Taş fırın yapmaya öncelikle fırın yapacağımız alanın zeminine güzel bir temel oluşturarak başlıyoruz. Temel oluşturmak için zemine etraftan bulduğum taşları kullandım. Daha sonra taşların etrafına bir kalıp oluşturarak kalıbın içerisine beton attım. Zemine uygulayacağımız betonun karışım oranı 1 ölçü çimento, 3 ölçü kum olacak şekilde. Kullandığım kum kalın taşlı bir kumdu. Daha sonra beton kuruduğunda üzerine Bims tuğlalar ve seramik yapıştırma harcı ile bir duvar ördüm. Sonrasında taş fırın zemininin betonunu atabilmek için zemine bir kalıp oluşturdum.
Taş fırın zemini için yaklaşık 10 santim kalınlığında bir beton attım. Betonda yine aynı ölçüyü kullandım. Bir ölçü çimento, 3 ölçü kum şeklinde. Yine betonun içerisine donatı demiri koydum. Donatı demirlerini de birbirlerine bir tel yardımıyla bağladım. Taş fırınların zemininde yalıtım maksadıyla cam ve tuz kullanılıyor. Biz de bu maksatla evde boşa çıkan cam şişeleri sakladık ve daha sonrasında yalıtım maksadıyla cam şişelerin tamamını kırdık. Yalıtım maksadıyla kullanacağım tuz ve cam için beton zemin üzerine 2 kat tuğla ördüm. 2 kat ördüğüm tuğla zemin içerisine önce cam ve tuz karışımını, sonra tek başına kaya tuzunu üst kısmına olacak şekilde serdim ve onu vurarak düzledim. Biraz aşağıya doğru vurarak sıkıştırmak faydalı olabilir.
Cam ve tuzu serdiğim alana daha sonra zeminin çapını 140 santim belirlediğim bir daire içerisine 20 çarpı 10 çarpı 5 santim kalınlığında ateş tuğlalarından bir zemin yaptım. Ateş tuğlalarıyla zemin örme işiminin bitiminde kırmızı tuğlayla taş fırını örme işine başladık. Taş fırının tuğlasının örüm işinde şamot harcı dediğimiz özel bir harç kullanılır. Bu harç yüksek ısıya dayanıklıdır. Yüksek ısıya dayanıklı olma sebebi içinde bulunan şamottur. Şamot taşı veya şamot tozu yüksek sıcaklıklarda pişirilmiş sonra öğütülmüş bazı kil malzemelerden üretilir. Şamot harcını hazırlarken bir ölçü çimento, 3 ölçü şamot tozu kullanıyoruz. İçerisine de macun kıvamına gelene kadar su ekliyoruz. Macun kıvamına gelen şamot harcını kullanmadan önce yarım saat 1 saat kadar dinlendirmek daha faydalı olacaktır.
Taş fırının kubbe kısmını örerken orta kısma destek maksadıyla ahşap malzemeden ürettiğim bir küp kullandım. Bu küpü orta kısma destek maksadıyla yerleştirip sonrasında kubbe öreceğim alanın genişliğinde bir ahşap keserek üzerine yerleştirdim. Kestiğim ahşabın üzerine kum doldurup attığım kumun üzerine de bir naylon gererek kubbe şeklini vermeye çalıştım ve daha sonra üzerine fırın örme işlemine devam ettim. Fırının örüm işi bittikten sonra fırının dış kısmına yumuşak taş yünü sardım ve taş yününü kümes teli dediğimiz bir tel yardımıyla sabitledim. Sabitlediğim taş yününün üstüne de 3-4 santim kalınlığında olacak şekilde betondan bir harç yaptım.
Harcı da attıktan sonra fırının iç kısmında bulunan tahtaları da yakarak fırının ilk yakım işlemini gerçekleştirdim. Fırının ilk yakımını çok yüksek derecelerde yapmak fırının daha sonraki ömrünü uzatmak açısından yararlı olacaktır. Fırında kullandığımız şamot harcı tamamen kuruyana kadar fırının içerisinde yaklaşık 8-10 saat kadar ateş yakmak gerekir. Fırın örüm işi bittiğinde fırına metal bir kapak yaptırmak istedim. Kapak yapımında Ankara Çubuk Sanayi Sitesi'nde Gündüz Kardeşler firmasından İbrahim Gündüz'den destek aldım. Emeklerinden dolayı İbrahim Gündüz'e ayrıca teşekkür ederim. Kapak imalatında içeriği görmek maksadıyla kapak üzerinde bir şömine camı kullandık. Diğer boş kalan kısımlarda ise ısıyı korumak açısından taş yünü kullandık.
Üst kapağın montajını yaptıktan sonra alt kısımda kalan odunluk kısmına ise metal bir kapak yaptım. Fırın kapağının montajını da yaptıktan sonra kapağı yağlı boyayla kiremit rengine boyadım. Daha sonra dış kısmını da beyaz kireçle boyayarak fırının imalatını bitirdim.